Selam dostlar. Heavy TV'ye hoş geldiniz. Haftalık vlog yayınının dördüncüsünü çekiyoruz. Biliyorsunuz bu haftalık vlog yayınları o hafta ne oynadık ve gelecek haftada ne oynayacağız gibi sorulara yanıtlar arıyoruz bu vloglarda. Şimdi isterseniz geçmişte yani geçmiş haftada neler yaptık bir onları kısaca özet geçelim. Biliyorsunuz Uncharted serisine devam ediyorduk. Uncharted 1'den başlamıştık. 4K kalitesinde Uncharted 1'e devam ettik arkadaşlar. Bu hafta 4 bölüm çektik. Bu haftada yani haftaya da bu Uncharted 1'e devam edeceğiz ve Uncharted 1'i bitirip Uncharted 2'den devam edeceğiz arkadaşlar. Yine 4K kalitesinde olacak videolarımız. O yüzden 4K kalitesini açmayı unutmayın. Bu hafta bir sürpriz oyundan bahsetmiştik. Geçen hafta sürpriz bir oyunu oynayacağımızdan bahsetmiştik. Ona başladık. Erica oyununa başladık ve bu hafta çarşamba günü ilk bölümünü yayınladık. İkinci bölümünde yarın yayınlayıp bu kısa serimizi bitiriyoruz. Erica 2 bölümden oluşuyor. Zaten film tadında bir oyun. Çok da aşırı bir uzun bir hikayesi olmasa bile gayet zevkli bir hikayesi var arkadaşlar. Zaten Erica seçimlerimize dayanan bir oyun. Hani bir Heavy Rain ya da bir Detroit Become Human olmasa da yine de seçimlerimizin sonucunu etkilediğini söyleyebiliriz. Erica oyunumuzu da yine 4K kalitede kanalımızda izleyebilirsiniz. 2 bölüm zaten. 2 saatinizi ayırıp çok iyi bir film tadında oyunumuzu izleyebilirsiniz. Bir de biliyorsunuz geçtiğimiz hafta PlayStation Plus ücretsiz oyunları açıklandı. Yine bununla ilgili bir video çektik. Biliyorsunuz Call of Duty Black Ops 4, WWE 2K Battleground ve A Plague Tale Innocence oyunlarını PlayStation Plus üyelerine ücretsiz verdi. Bu yüzden bu oyunlara dair incelememizi bu hafta yayınladık. Onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gelecek hafta yine Uncharted 1 ile devam edecek ve 2'den devam edeceğiz arkadaşlar. Bir de yine sürpriz oyunumuz sizi bekliyor. Bu hafta o da herhalde çarşambaya başlarız bu yeni oyunumuza. Listemizde şimdilik yeni bir oyun var. Ama eğer başka bir oyun hani oynamamızı istiyorsanız bu sürpriz oyun olarak sizin aklınızda bir oyun varsa bu videonun altına yorum yaparak arkadaşlar oyununuzu dile getirebilirsiniz. Haftalık vlog yayınımızın burada sonuna geldik. Bu hafta neler yaptık ve gelecek hafta neler yapacağız gibi sorulara yanıtlar aradık arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Heavy TV ile kalın. Kendinize iyi bakın.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy TV kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.